Merhaba, bugün size yeni keşfettiğim, deneyimlediğim, daha önce tabii ki de benden önce insanlar bunu keşfetmişler, bulmuşlar, yapanlar, satanlar, şifa alanlarında kullananlar var. Ben de yeni deneyimliyorum ve gerçekten şifa çalışmaları ve insan üzerindeki etkisini öğrenince ve yiyeceğimiz gıdaların üzerindeki etkisini öğrenince gerçekten sizlerin de bilmesi gerektiğini düşünüyorum. Belki bazılarınız duydunuz, belki de duymadınız. Umarım katkı sağlarım bu konuda sizlere. İçerisine bir hafta önce koyduğum, yani geçen cumartesi, geçen hafta cumartesi koyduğum ve bugün pazar itibariyle, daha önce tabii tadına baktım ama yine de huzurunuzda da tadına bakmak isterim. Süt koydum ve süt bir haftadır artık yanları kurumaya başladı içinde durmaktan. Ama sütün tadı hala ilk koyduğum günkü gibi ve hatta daha lezzetlenmiş. Yani tabii ki de bu e, sütünüzü bir hafta burada bekletin, e, açıkta tutun anlamına gelmiyor. Fakat faydasını anlamak adına bunu denemem gerekiyordu ve e, göstermem gerekiyordu. Onun dışında su ve meyveler, evin içindeki meyveler, bunları deneyimledim. Meyveler de bir haftadır e, buradalar ve henüz bozulma göstermediler. E, suyu denediğimde musluk suyunun kaynak suyu tadına geldiğini gördük. Ve e, buradaki suyu içtiğimiz zaman tabii bize de e, vücudumuza da şifa kaynağı oluyor. E, enerjimizi yoğunlaştırıyor. Yorgunluğumuzu hafifletiyor. Zaten e, piramidin bulunduğu odada insan e, daha dingin, e, daha pozitif duygular sergiliyor. Enerji alanımızı kuvvetlendiriyor. E, bize birçok katkısı var. Yeni başladım bu e, piramidin faydalarını görmeye ve enerjisini üzerimde hissetmeye. E, şifa çalışmalarında, meditasyonlarda enerji alanlarını kuvvetlendiriyor. Kendim de enerjiyle çalıştığım için, enerji çalışmaları yaptığım için merak ediyordum. Pirincin e, bedene faydası olduğunu ve e, daha öncelerde yapılan çalışmalarda işte e, kuyu suyu bulunması gibi ya da kaynak sularının bulunması gibi ya da altın, e, maden e, bulunmasında faydası olduğunu biliyordum. Piramitle de e, bunu deneyimlemiş oldum. Kendime ve evime, e, danışanlarıma şifa kaynağı olarak kullanacağım. E, sizler de kullanmak isterseniz tabii ki yardımcı olurum bu konuda. İstediğiniz zaman iletişime geçebilirsiniz. Teşekkür ediyorum.